Kaan, neredesin? Bugün ne yapıyoruz? Seninle gezegenler hakkında biraz sohbet etmek istedik, değil mi? Şöyle bir gezegen puzzle'ımız var. Önce onu yapacağız. Sonra gezegenleri sayıp birazcık üzerinde konuşacağız, değil mi oğlum? Hadi o zaman gezegen puzzle'ını açalım ve yapmaya başlayalım.
Dökülmüş.
Hadi bakalım. Herhalde başka yok. Ne kalmış içinde?
Acaba bunlar eksik mi yoksa 24 parça?
Eksik değildir herhalde.
Ben bile biliyorum. Güneşin tamamlığı.
Evet, şöyle de göstereyim bakayım. Sen de bak buradan.
Güneşin yerinde başlıyoruz ilk.
Köşeler zaten belli değil mi? Bunlar köşeler mesela şöyle.
Anne.
Efendim.
Yaptım.
Harika.
Anne bu böyle mi?
Evet.
Böyleydi. Ters tutma.
O güneş herhalde ortada olacak.
Evet. Güneş ortada her zaman.
Diğerleri, diğer gezegenler etrafında olacak. Çok güzel. Aferin sana. Şöyle açayım, ben de yardımcı olayım.
Bitti.
Hı, güneş bitti.
Burası bitti. Güneş. Sıra Merkür de en kolayı. Çünkü Merkür'ün bu tarafını bulacağız, bu kadar.
Evet. Evet, görünüyor zaten değil mi?
Oh, ay bu Mars'mış, bu Merkür.
Harika.
Şimdi oldu. Dünyanın parçası.
Evet, dünyayı da yerleştirdik.
Bu da dünyanın.
Kaç tane gezegen var? Hadi gezegenleri sayalım şimdi yaparken.
8 tane.
Sayalım bakalım.
1, 2, 3, 4.
Hayır, ve gezegenleri <laughs> sayacağız. Başla.
Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün.
Harikasın.
Anne, Uranüs, Neptün çok uzak diye orada çok üşüyor.
Evet oğlum. Gezegen.
Dünya orta.
Evet, dünya tam ortalarında değil mi? Peki dünyanın yanındaki gezegen hangisi en yakın?
Venüs ve Venüs ve var.
Evet. Harikasın.
Anne bak, ben de yapmaya başlıyorum.
Çok güzel. Bayağı bitiriyorsun neredeyse. Bak konuşurken anlamadık.
Bu Jüpiter'in. Ama Venüs Bak bu Venüs'ün. Ama onu sonra yapacağız çünkü bak yer yok.
Evet.
İşte de olmuyor. Bu sonra. Satürn'ü de en yukarıda.
Evet.
En
Köşede zaten.
evet, köşe.
Hadi bakalım devam edelim yapmaya.
Buraya Neptün'ü buraya. 24.
Bitirdi Kaan ama bir tane eksik parçamız var. Onu birazdan bulacağız ve yerine koyacağız. Ama şimdi çok güzel görünüyor. Hadi başlayalım şimdi, tekrar sayalım bakalım. Neydi? Buraya Mars koymuşlar. Sırasıyla sayalım mı? Merkür nerede? Merkür'ü göster bakalım. Hangisi? Gel yakına. Merkür. Venüs nerede? Eksik parça. Evet, Venüs. Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün. Harikasın. En büyük gezegen hangisi? Jüpiter mi? Harika. Çak.
Ama Plüto da vardı.
Bitirdik. Evet.
He!
Aa, bulduk. <laughs> Bu arabanın altında kalmış. <laughs> Tamam, bulduk. Hadi. Takalım bakalım. Gördün Kaan sen. Çok iyisin. Venüs'ü de bulduk. En büyük gezegen hangisi demiştim? Tekrar söyle.
Jüpiter.
Jüpiter. Başka videolarda, farklı oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Benim.